Merhaba değerli eczacılar. Her ayın bir ila on beşi arası karşılanan kan ürünleri reçetelerinin faturalarını nasıl S G K'ya göndeririz? Bu uygulamadan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Kolaysoft Eczacıkart Fatura masaüstü uygulamasına giriş yaparım. Ve bu işlemden sonra yapmış olduğunuz klasik dönem sonlandırma işlemi yaparım. E-dönüşüm, e-fatura, Medula Eczaneye e, tıkladım ve Medula ekranına Eczacıkart portaldan ulaştım. Yapacağım şey dönem sonlandırma işlemi. Fatura sonlandırma dedim ve C grubu kan ürünleri faturasını seçtim. Dönemimi de seçtim. Sorgula dediğimde dönem bilgilerimi getirir. Değerli eczacılar, önceki fatura türlerimizde de, yani kağıt fatura ve e-arşiv fatura türlerimizde de ben henüz daha faturayı kesmeden şu nolu faturayla S G K'ya faturamı göndereceğim diye bildirim yapardım Medula'ya. Şimdi de aynısını yapıyorum ama tek farkla sadece e-fatura no al butonuna basarak S G K için ayrılmış seri sıra numarası hangi faturada kalmışsa sistem onu fatura numarası alanına atayacak, dönemimi de otomatik atayacak ve bana sadece faturayı gönder demek kalacak değerli eczacılar. Fatura no ve fatura tarihini getirdi. Uygula dediğimde bu fatura numaralarını Medula'ya entegre etti ve sonlandır diyerek dönemimi sonlandırıyorum. Burada dönem sonlandırmak istediğinize emin misiniz diyor. Evet, eminim. Ve artık sadece e-fatura oluştur butonuna basıyorum. Fatura detaylarım gelir. Faturamı taslaklar klasörüne atar. Seçiniz, faturayı göster diyerek faturamın son kontrolünü mutlaka yaparım. yüzde yüz doğru gelir tüm datalarınız ama e, her zaman bu şekilde kontrol etmekte fayda var. Tüm tutarlarımı kontrol ederim ve faturayı gönder dediğimde de faturam S G K'ya gönderilir.
Göndermiş olduğum e-faturanın hangi durumda olduğunu yine giden kutusundan görebilirim. İlgili faturamı bulurum. Örneğin az önce kesmiş olduğum fatura henüz entegratör tarafından işleniyor. Sırasıyla Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderilecek, sonra alıcı yani S G K'ya gönderilecek. Tüm fatura e, aşamalarını buradan görebilirsiniz. Seçiniz, faturayı göster diyerek de isterseniz faturanızın çıktısını da alabilirsiniz değerli eczacılar. C grubu kan ürünleri faturası e, gönderimi bu kadar basit. Diğer tüm fatura türlerinizin de eğitimlerini bu şekilde sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Lütfen sosyal medyada bizi takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın değerli eczacılar.